Ya en çok güvendiğin insanlar seni geriye çekenler olsaydı? Hayal et bunu. Sırlarını paylaştığın arkadaşların, şakalarına gülenler ve paylaşımlarını beğenenler aslında hayatındaki en büyük engeller olabilir. Bu sadece paranoyak değil. Nietzsche, çoğumuzun gerçekte en büyük düşmanımız olan arkadaşlarla çevrili yaşadığımıza inanırdı. Peki ya hırsını eriten, ilerlemeni donduran veya olduğu gibi kabul etmekten asla vazgeçmeni sağlayan o arkadaşlar? Nietzsche, kötü adamlardan veya açık hançerleyenlerden bahsetmiyordu. Gülümseyen yüzlerden, alışkanlık veya gizli neden yoluyla seni küçük tutan insanlardan bahsediyordu. Bir arkadaşınla konuşmadan ayrıldıktan sonra kendinizi bitkin, güvensiz veya kendinden şüphe ederek hissettiyseniz bu video sizin için. Bugün aslında düşman olan 26 arkadaş türünü ortaya çıkarıyoruz ve kendinizi ve çevrenizi hiç hayal etmediğiniz şekillerde göreceksiniz. Çoğu insan düşmanların çevrenin dışından geldiğine inanır. Nietzsche gerçeği gördü. Sana en yakın insanlar kaderini şekillendirir. Neden? Çünkü gardımızı indiriyoruz. Arkadaşlarımızın değerlerini, alışkanlıklarını ve hatta sınırlarını yansıtıyoruz. Bazen kasıtlı değil, bazen hayatta kalma biçimleri ve seni de sürüklüyorlar. Hayatını düşün. Kaç kez küçük oynadın, sessiz kaldın veya konfor alanında kaldın çünkü etrafındaki insanlar asla daha fazlasını zorunlu kılmadı. Sadece arkadaşların için çok fazla olmaktan kaçınmak için kaç hayali park ettin? Bu sadece akran baskısı değil, görünmez zincirler. Nietzsche'nin uyarısı paranoya yaratmakla ilgili değildi. Özgürlükle ilgiliydi. Çoğu insanın gerçek potansiyeline asla ulaşamadığını biliyordu. Çünkü kendilerini meydan okuma yerine rahatlıkla çevreliyorlardı. Yanlış arkadaşlar bahçedeki yabani otlar gibi. İlk başta asla belirgin değiller. Ama yavaşça ışığını, özgüvenini, büyüme iradenizi çalıyorlar. Bu arkadaşları tutuyoruz çünkü vasatlıktan daha çok yalnızlıktan korkuyoruz. Bağlılığın ödüllendirileceğini umuyoruz. İlişki bizi incitse bile kendimize iyi niyetli olduklarını veya sadece böyle olduklarını ikna ediyoruz. Ama Nietzsche'nin hayatı gerçekten yükselmek için ayrı durma cesaretini göstermen gerektiğini gösteriyor. Bir süre yalnız durmak anlamına gelse bile. Bu video şu anda neden önemli?
Beğeniler, takipçiler ve onaya takıntılı bir dünyada binlerce kişiyle çevriliyiz. Ama gerçekten hiçbiri tarafından görülmüyoruz. Nietzsche çoğu insanın kalabalığı asla sorgulamadığına inanırdı. Sana meydan okudu. Ya büyümene en büyük tehdit eleştirmenler değil de en yakın arkadaşların olsaydı? Bu video nefret hakkında değil, netlik hakkında. Gülümsemeleri, rutini, konforları görmekle ilgili, böylece nihayet görünmez engellerin ötesine geçebilirsin. Birinci tip, gizli rakip. Kazanmalarını kutlarlar ama yalnızca öndeyseler. Asla gerçekten tezahürat etmediklerini fark edeceksin daha iyi yapmadıkları sürece. Her başarı bir karşılaştırmaya dönüşür. İkinci tip, tersten destekçi. İltifatları her zaman bir ama ile gelir. Bu harika ama veya senin için iyi ama ben bunu asla yapamam derler. Her övgü başarını küçümsemek için bir bahane. Üçüncü tip, duygusal sülük. Seni sadece kriz halindeyken ararlar. Mutluluğun, onların pili, tükenmişliğin kaybolma sinyalleri. Her zaman bitkin hissederek sonlanırsın. Asla enerjik değil. Dördüncü tip, hayalleri şüpheyle bakan. Paylaştığın her yeni fikir, gerçekçi mi veya kulağa riskli geliyor ile karşılanır. Korkularını mantıkla gizlerler. Ama gerçekte söyledikleri şey, benim seviyemde kal. Beşinci tip, tutarsız söz veren, büyük konuşurlar, destek vaat ederler. Ama gerçekten ihtiyacın olduğunda kaybolurlar. Önemli olduğunda onlara güvenemezsin. Altıncı tip, geçmişe bağımlı. Sadece eski güzel günler hakkında konuşmak isterler. Büyümene direnir. Nostalji için bastırırlar ve geliştiğin için kendini suçlu hissettirirler. Yedinci tip, suçluluk hissettiren. Onlara her zaman borçlusun. Onların şartlarında görünmezsen, nedenler ne kadar geçerli olursa olsun seni bencil hissettirirler. Sekizinci tip, gizli eleştirmen. Açıkta dostturlar, özel olarak seni başkalarına karşı baltalıyorlar. Her zaman duyuyorsun, dediklerini duydum ve kaynağın düşündüğünden daha yakın olduğunu fark ediyorsun. Dokuzuncu tip, alkış bağımlısı. Sadece kazanırken veya popülerken etrafında kalırlar. İşler sessiz olduğunda ilk kaybolan onlar. Peki Kendi çevrende kaç tanesini fark ettin? Bu arkadaşlardan biri tanıdık geliyorsa yalnız değilsin. Nietzsche dedi ki, görünmez iplikler en güçlü bağlardır. Bazen o iplikleri kesmek gerçek özgürlüğün ilk eylemidir. Kendi çevreni sorgulamaya başlıyorsan bu iyi bir şey. Nietzsche paranoyak hissetmeni istemedi. Gerçek arkadaşlarla seni kaderinden alıkoyanlar arasındaki farkı görmeni istedi. Devam ettikçe fark edeceksin, korkman gereken gürültülü düşmanlar değil, tam yanında oturan sessiz olanlar. 10. tip, her zaman haklı arkadaş. Her konuşma bir yarışma ve her zaman onlar kazanıyor. Görüşün sadece bir sonraki monologları için bir açılış. Katılmazsan ders alırsın, empati değil. 11. tip, koşullu sadakat gösteren. Seçimlerin onları rahatsız edene kadar sadıklarlar. Dünya görüşlerinin dışına çık ve destekleri buharlaşır. 12. tip, kimlik tutucu. Bu arkadaş sadece asla değişmeyen senin versiyonunu sever. Büyümeye, öğrenmeye veya dönüşmeye başladığında değiştiğin için seni suçlu hissettirirler. Onlara göre seni koydukları kutuyu büyütmene izin yok. 13. tip, kıskanç baltalayanı. Kazandığında kusurları göstermenin yollarını bulurlar. Başarıların hakkında şaka yaparlar, sinsi yorumlar yaparlar veya seni alçak gönüllü ve küçük tutmak için geçmiş başarısızlıklarını vurgularlar. 14. tip, pasif agresif. Kafalarında ne varsa asla söylemezler. Tahmin ederek, yanlış hissederek ve sürekli satır aralarını okumaya çalışarak bırakılıyorsun. Asla yapmadığın şeyler için özür dilerek sonlanıyorsun. 15. tip, kıtlık ortağı. Başarılı olursan onlardan bir şey almış gibi davranıyorlar. Asla yeterince yok ve büyümen onların kaybı olarak görülüyor. Son üçte en tehlikeli arkadaş türlerini ortaya çıkaracağız. Nietzsche'nin bile kaçmakta zorlandığı türler. 24. tip, kukla ustası. Bu arkadaşın her zaman tavsiyesi vardır. Her kararını yönlendirmek, sorunlarını çözmek ve senin için neyin en iyi olduğunu bilmek isterler. Ama onların ilgisi gerçekte kontrolle ilgili. Seni manipüle ediyorlar. Bazen nazikçe, bazen zorla, kendine nasıl seçim yapacağını unutana kadar. Onlarla konuştuktan sonra her zaman kendi sesinden şüphe ediyorsan ipliklerine dolaşmış olabilirsin. 16. tip, korku besleyen.
Her zaman neyin ters gidebileceğini hatırlatırlar. Yeni bir şey deniyorsun. Her olası başarısızlığı gündeme getirirler. Kaygıları senin kaygın olur. İlerlemeye çok korkana kadar. 17. tip gizli rakip. Hareketlerini yansıtıyorlar. Bazen hayallerini bile. Ama her zaman sana karşı yarışıyorlar. Yarışmayı kabul etmesen bile. Öne geçersen seni gölgede bırakmanın veya geçmenin bir yolunu bulurlar. 18. tip ince manipülatör. Her şey bir ticaret. Sana bir iyilik yapıyorlar ama her zaman onlara daha fazla borçlu kalıyorsun. Asla sadece arkadaşlık değil, her zaman bir işlem. Nietzsche'nin uyarısı, bu türler neden önemli? Nietzsche yazdı, canavarlarla savaşan kim olursa olsun süreçte canavar olmadığından emin olmalıdır. Ama ya arkadaşların seni geriye tutan canavarlar olursa ve daha kötüsü kendinden şüphe etmeni sağlarsa? Çoğu insan hayatını dış savaşlar vererek geçirir. Asıl mücadelenin en yakınlarının görünmez etkisi olduğunu asla fark etmez. Doğrudan hakaret eden düşmanları tespit etmek daha kolay. Ama seni gülümseyerek sabote eden, eleştiriyi kaygı olarak gizleyen veya durgunluğu ödüllendiren ve büyümeyi cezalandıran arkadaşlar, bunlar geleceğini sessizce şekillendiren kişiler. Belki çevrenin düşündüğünden daha küçük olduğunu fark ediyorsun. Ya da belki ilk kez sadece çatışmadan kaçınmak için herkesi etrafta tutmanın maliyetini görüyorsun. Nietzsche, gücün sayılarda değil, netlikte bulunduğuna inanırdı. Yanında değil, seninle duranı bilmek. Kendine sor. Hayatında kim seni en iyi olmaya meydan okuyor? Sadece onların en iyi versiyonuna değil, başarını gerçek sevinçle kutlayan, kıskançlık veya korkuyla değil. Kazanmadığında kim hala arıyor? Bağları kesmek nefretle ilgili değil, gerçek bağlantı için alan yaratmakla ilgili. Yabani otları kaldırdığında gerçek büyümen nihayet nefes alacak alana sahip olur. 19. tip enerji süngeri. Her karşılaşmadan yorgun ayrılıyorsun, tüm konuşmayı onlar yapsalar bile. Sorunları senin ödevin oluyor. Ruh halleri gününü belirliyor. 20. tip dedikodu satıcısı. Başkaları hakkında seninle konuşuyorlarsa, sen hakkında başkalarıyla konuşuyorlar. Her konuşma sırlarda bir işlem ve her zaman bir sonraki hikayeleri olmaya bir adım uzaktasın. 21. tip asla orada olmayan. Gerçek desteğe ihtiyacın olduğu an kaybolurlar. Planlar her zaman geçici. Sözler nadiren tutuluyor. Ve en zor anlarında sessizlikleri kelimelerden daha yüksek. 22. tip kendi yardım kaçıran.
Bir mücadeleyi paylaşıyorsun ve kendi terapi seansına çeviriyorlar. Sorunların onların monologları için bir fırlatma rampası ve duyguların her zaman onlarınkiyle karşılaştırılıyor. 23. tip gizli nefret eden paylaşımlarını beğenirler ama asla ilerlemeni değil. Seni açıkta desteklerler ama işler zorlaştığında veya onları büyüttüğünde kaybolurlar. Nietzsche'nin özgürlük yolu sadece bu arkadaşlara karşı uyarmakla kalmadı. Gerçekten de güçlü yaşamanın tek yolunun seni daha yüksek benlikten alıkoyan bağları kesmek olduğuna inanırdı. Yazdı, kim olduğun kişi ol ama hayatın büyümeni korkutan, şüphe eden veya kıskanan kişiler tarafından şekillendirilirse kim olduğun kişi olamazsın. Çoğu insan gerçek gücüne asla ulaşmaz. Yeterince güçlü olmadıkları için değil, zayıflıklarından faydalanan kişilerle çevrili oldukları için. 25. tip kızgın gölge. Yanında kalıyorlar ama her kazandığında ince bir soğukluk hissediyorsun. Kendileri küçülmüş hissetmeden büyümeni kutlayamıyorlar. Sadakatleri sessiz bir vergiyle geliyor. Ne kadar yükselirsen onların kızgınlığı o kadar ağırlaşıyor. Kendi başarın için suçlu hissediyorsan yanında kimin durduğunu kontrol et. 26. tip taklit eden, ilk başta bunun gurur verici olduğunu düşünebilirsin. Tarzını, sözlerini, hayallerini kopyalıyorlar. Ama zamanla seninle yürümek istemediklerini, sen olmak istediklerini fark ediyorsun. Birbirinize ilham vermek yerine bitkin, işgal edilmiş veya hatta silinmiş hissederek sonlanıyorsun. Nietzsche bunlara ruh sülükleri derdi. Özgünlüğünle besleniyorlar. Senin hakkında gerçekten sana ait bir şeyin olup olmadığını sorgulamaya başlayana kadar. Son üçü neden en kötüsü? Son üç her zaman belirgin değil. Seni umursadıklarına bile inanabilirler. Ama yavaşça sınırlarını, özgüvenini ve benzersiz benliğini eritiyorlar. Nietzsche, özgürlüğü suçluluk, korku veya dış etkiden değil, kendi özünden evet veya hayır diyebilme yeteneği olduğuna inanırdı. Ve bu arkadaşlar kaderini değil, ihtiyaçlarının bir yansıması olarak yaşamaya devam etmeni istiyorlar. Nietzsche'nin son bilgeliği nasıl özgür olunur? Şu ana kadar yıllardır tanıdığım insanları gerçekten nasıl bırakırım diye merak ediyor olabilirsin. Nietzsche bunun kolay olduğunu asla iddia etmedi. Yazdı. Kimse senin için hayat nehrini geçmen gereken köprüyü inşa edemez.
Bu, senin yolculuğun anlamına gelir. Gerçekten kim olduğun kişi olmaya giden yol senin için yürünemez. Kendini inşa etmelisin. Bir süre yalnız yürümek anlamına gelse bile. İşte Nietzsche'nin özgür olma ve kendi çevreni seçme rehberi. Birinci adım, radikal dürüstlük. Hangi arkadaşların seni küçük, suçlu, endişeli veya daha az canlı hissettirdiğini kendine itiraf et. Özgürlüğe ilk adım, şeyleri olmasını istediğin gibi değil, oldukları gibi görmektir. İkinci adım, sınırlar koy. Kavga etmek veya açıklamak zorunda değilsin. Zamanını, enerjini veya duygusal yatırımını sınırlamaya başla. Bazen mesafe kendine ve onlara yapabileceğin en sevgi dolu seçimdir. Üçüncü adım, aynalar ara, gölgeler değil. Kendini sınırlamalarını değil, potansiyelini yansıtan insanlarla çevrele. En iyi arkadaşlar büyümene meydan okuyan, zaferlerini alkışlayan ve konforun için küçülmene ihtiyaç duymadan kayıplarından geçenlerdir. Dördüncü adım, yalnız olmakla rahat ol. Nietzsche hayatının çoğunu yalnızlıkta geçirdi. Acılıktan değil, ruhunu ruh sülüklerinden korumak için. Kendi şirketinin tadını çıkarmayı öğren. Yalnızlık ceza değil, gerçek benliğinin güçlendiği alan. Beşinci adım, niyetle yeniden inşa et. Büyüdükçe yeni insanlar seni bulacak. Özgünlüğüne, cesaretine ve küçük oynamayı reddetmene çekilenler. Yolunu seçtiğin kadar dikkatli çevreni seç. Miktardan çok kalite, her zaman. Bıraktığında ne olur? Yanlış arkadaşları bıraktığın gün hayatın değişir. Daha fazla enerji, daha fazla yaratıcılık ve daha derin huzur fark edersin. Eski kaygılar söner. Hayattan daha fazlasını istediğin için kendini suçlu hissetmeyi bırakırsın. Sadece faydalılığını değil, gerçek değerini gören insanları çekmeye başlarsın. Nietzsche, en büyük cesaret eyleminin kimse alkışlamasa bile kendini seçmek olduğuna inanırdı. Dans edenler, müziği duyamayanlar tarafından deli sanılırdı. Çevrenin şarkını boğmasına izin verme. Rahatı terk etmek cesaret ister, seni öldürse bile. Ama dünya başkaları için gölge olarak değil, kendileri olarak yaşamaya istekli daha fazla insana ihtiyaç duyuyor. Kendini bu kelimelerde bulursan, farklı seçme gücüne zaten sahipsin. Aslında düşman olan arkadaşları bırak, seni daha yükseğe çıkaranlar için yer aç. Bir süre yalnız yürürsen hatırla. Tarihteki her büyük düşünür, yaratıcı ve lider önce kendi yolunu yürüdü. Artık git ve kim olduğun kişi ol.